Kanka.
Evet Mert.
Abi beyler üzülerek söylüyorum ki bu oklavayı artık bırakmak zorundayım. Çünkü kötü bir karar olabilir ama tabanca bulduğumda bırakacağım.
Bırak abi ya, hadi boş ver.
Olmuyor abi.
Neden açılmıyor lan? Kapı niye açılmıyor? Ha burada.
Eyle aç.
<laughs> Abi arkadan, hayır arka kapıyı açmaya çalıştım.
We need to get reloading.
İsabetim de 10 numara. Oha kadına takıldım lan. Zombiye takıldım dedim.
Headshot. Bak bak abi. O oradan mı geçeceğiz biz? Bunu takip edelim.
Yo abi burada bir şey var, ben onu almaya geldim.
Abi ben de seni takip ediyorum ama.
I got these pills.
Abi can almadım ben, geri koş geri koş, can almadım ben.
Ya of.
İnşallah bitirmemişlerdir canı. Allah.
Bitti oğlum, bitti bitti.
Oğlum onlar da almamış, nasıl bitiyor?
Kullandık hepimiz.
Namıza koyayım ya. Namıza koyayım.
Saldırı geliyor. İmdat.
Burası şarkın ölmüş ya.
Burası neresi abi?
Bilmiyorum abi. Alışveriş merkezi.
Ne biçim o büyük alışveriş. <gasps> Mert altta araba var, kaçıralım bence var ya, zengin oluruz. Zaten erkeklerimiz.
Zaten öyle yapacağız değil mi? Gel abi.
Cidden öyle mi yapacağız?
Ha.
Okay. Anybody got any ideas?
Bak bak.
Gerçekten mi lan? Bak duygularımla oynama.
Valla arabayı yakıt doldurmak için bulun. Yakıt bidonunu bul.
Oo.
İkinci adım yakıt bidonu arabaya getir. Üçüncü adım arabaya yakıt doldur. 13 tane yakıt şeyi bulacağız kanka.
Okay, so plan A is we go find the
Arabaya koyacağız. Bak.
Sonra
Plan B is we wait here in this
Sonra kaçacağız.
4 kişi 2 kapılı arabaya sığmaya çalışacağız.
mall and die.
Abi artık ben birinizin kucağına otururum.
Yani.
Kadın <laughs>
<laughs> Abi bak bu katta var 2 tane.
Şu bak şu
Oo gösteriyorlar Allah'tan. Allah.
beyaz arabayı kullanır. Ben şeye otururum abi.
Ben bir de her gördüğümüzde götürecek miyiz bir de yanına?
Senin üstüne.
Arabaya götüreceğiz.
Ha. Ben yukarıdan sana atarım kanka. Ben yukarıya çıkıyorum. Bu ses var.
Saldırıyorlar abi de zombilerde o sırada.
Kanka yukarıdan sana atıyorum.
Tamam tamam at sen.
Al abi.
Yolla gelsin. Hani abi yolladın mı?
Arkanda arabanın orada. Bir tane daha attım.
Hayvan atıyor.
Abi ikişer ikişer burada duruyor teker teker.
Oğlum arkamda geldi hepsi. Ananız. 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 Sikeyim. Oğlum yardım ihtiyacım var.
<laughs>
Kötü kaybetmek üzereyim, yardım ihtiyacım var.
Hop.
Aa, anam. Abi çok zorlandım ha. Oo Mert Mert kafamda kafamda ölüyorum.
Geliyorum.
G. Aa, buldozer.
Bende tamam. Tek kollu bende.
Dezer dezer buldozer.
Düştüm mü lan yere? Sana.
Buldozer oğlum hayvan gibi bir şeydi. Bir gömdü öldüm ama.
Got it!
Kanka al şunları.
Filling it up here.
Oha bir de zamanla doldu. Bir de ses efekti yapmışlar doldururken.
10 more.
Pış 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 diye.
We have guns here!
Kimsenin şeyi de yok ha.
Doldur abi şu yakıtları doldur.
Doldurayım abi. Oh, biri beni iyileştiriyor galiba.
Yok abi öyle bir şey.
Nick abi Nick.
Vallahi Nick.
Adamsın Nick.
Nick.
Bunu yazdım bir yere, aferin.
Nick isim değil miydi?
Nick.
Nick değil lan.
Tamam abi. Yapma bunu.
Dur ben yakıtları getiriyorum abi.
Takma risk. Takma risk. O arabanın üstüne çıktım abi. Gelsinler yiyorsa. Geliyorlar harbiden hayvanlar ya. Oğlum çok iyi lan, arabanın üstü daha mantıklı. Bak sen atarsın Mert.
Atıyorum ben. Attım.
Oha.
Koş al.
Oha. Buldozer. Buldozer. Ezer geçer.
Buldozer.
Ananı sikeyim.
Oh.
Yine öldüm Mert, yardım. Mert çabuk.
Tamam.
<laughs> Abi 9 canım kalmış, yardım ediyorsun.
Ne yapayım? Al gel, burada cam var. Can kutusu var burada, gel.
Olmaz önce şu. Hani nerede?
Oha bıraktı öküz müsün?
Nerede?
İleride bak, soldaki şeyde.
Ha ha gördüm. Onun bana benim bana ilk. Ananı sikeyim. Mert Mert kapımı çekiyor Mert. Mert.
Abi. Ne bok ne ya şeysin lan? Sen kopardım rahat ol.
Ölüyorum amına koyayım.
Kanka kafamda karı var.
Senin mi?
Ha.
İyi. Ne güzel.
İşiyor galiba, beni yemeye çalışıyor.
Ya siktir git şuradan ya.
Abi bana gelme, bana gelme. Ya siktir lan. Siktir. Ya Eray. Oğlum ya git, istemiyorum seni ya.
Ha ben kendimi iyileştireyim ben.
Oha taş atıyor hayvan.
Oha o hayvan ne yapıyor lan? Oh za.
<laughs> Eray tam öldürdük.
<laughs> Abi gel üstüne üstüne üstüne. Kim o kadar hızlı yardım ettiyse helal olsun.
Eray kafanda. Of öldürdüm.
Ben yakıtı doldurmaya devam ettim abi o sıra.
Ben şunu içiyorum.
Abi tamam, siz getirin yakıtları, ben arabanın üstündeyim. Kaç yakıt kaldı? O az kalmış.
Ne az kalmış lan.
Yine az, 7 tanesini koymuş.
Adamlar eşek gibi geliyorlar. Başka yakıt nerede var?
Diğerleri en 2 tane var yukarıda. Başka nerede var ki?
Ben gidiyorum, tamam ben gidiyorum. Artık neredeyse gideceğiz. Başka çare mi var?
Aa, evet yok ki. Birisi yerde mi lan sanki?
Ya boş çık. Hiç de boş çıkmıyor ya. Şu yakıtlar. Şöyle mi lan?
Nasıl abi?
Bildiğin yakıtın içine yakıt yerine su koymuşlar falan. Trollemek için.
Olabilir o. Abi bir dakika, arabayı kullanacak mıyız? Onu merak ediyorum ben.
Hayır. <laughs> O kadar şey yok. Medeniyet yok oyunda.
Hadi be. Çok iyi olurdu var ya.
Ben alıyorum iki tane şey.
Al abi ya.
Nick Allah bir bok yaramıyor. Güzel oldu. Bir tane herif senle, bir tane herif benle. Ben attım arkada.
Aynen. Oha direkt. Koru beni.
Uf, karıyı bir deşmiş Meray var ya, uf. Oha ay. Sağ ol kanka.
Sen mi attın abi o şeyi? Videonu?
Nick ölecek. Of, Nick ölsün bana ne?
Nick neyi söylüyor lan, o benim. Kafamda Nick.
Cidden mi?
Ha, Nick sağ ol. Bu Nick adam la, adamın dibi lan bu.
Nick adam akıllı ya, adam veriyor.
Kanka benzini koysana ya.
Benzin koyacağım da götü kaybetmek üzereyim.
Ne? Bu ne? Pink bomb. Bu mu kısmı? Pink oldu.
Ah, 50 canım kaldı. Benim adam nerede lan?
Benim yanımda. Satış. Buradan yukarıya nasıl çıkılıyor? Saldırı geliyor, saldırı geliyor. Ben buradan pink bomb atacağım bak.
Hii, acil mermi almalıyım şuradan. Başka silah mı alsam acaba? Ananı sikeyim. Neyse artık.
Kanka çekil şuradan bak.
Tamam, o ne işe yarıyor ki?
Bu.
Oo, çok iyi bak o. Bayağı iyiymiş ha.
Ben yukarı kata nasıl çıkacağım diye düşünüyorum.
I'm reloading.
Ha, yan taraftan lan.
<laughs>
Çekilin.
Bitti mi lan? Aa, yok.
Bekle oğlum, az kalmış. Bu ne, bu ne, bu ne, bunu aldım.
These. Oh yeah.
Oh yeah dedim yukarı.
İşte bu diye bir tepki verdi.
Nedir lan?
Bir şeyler diyorlar abi ya.
O burada kanka yüklü miktarda cam var.
Oh. Al bana da al. Benim yerime de al. Ya da bak geleyim mi?
Yok kanka şey hap var.
Ha, hap hap. Birisi bana... Ah. 17 canım kaldı ha.
Of oyun. Siktir lan. Zencisin diye sırf.
Allah.
Lan bu şey var.
Şimdi öldüm ya.
Nick kardeşim seni kurtardım.
Ananı Mert burada buldozer geldi. 2 çarpı 2 tank geldi. Mert çarpı 2 tank geldi. Mert.
İki kollu mu oluyor?
Ha, iki kollu.
<laughs> Dur yukarıdan yardım ediyorum sana.
Al abi, abi ölecek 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 inşallah.
Yardım ediyorum dur. Sık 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 sık. Oha taş kaldırdı.
Oo hayvan.
Oha Nick içine girdi taşın.
Dur abi, ölecek galiba.
Öldürdüm.
Tamam abi, benim çok az canım kaldı.
Kanka aşağıya attım bidonları.
Ben bunu gördüm abi, koyuyorum da. Yardım ihtiyacım 23 22. Ha, öleceğim. Mert öldüm.
Nasıl öldün lan?
Mert 19 canım, 17 canım. Ha. Tamam lan, 2 bidon kaldı hadi.
Tamam burada burada. Onlar getiriyorum. Bu ne bu ne bu ne bu ne gereksiz bu. Nick siktir git lan. Yanlışlıkla bu bidonları ateş edersem ne oluyor?
Bayağı az canım kaldı. Oo, biter var ya, yapma öyle bir şey.
Eray attım.
Asit geliyor.
Yanıyorum. Yakaladım.
Abi ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
Arkadan birisi gömse.
Kanka dur, sana iyileştireceğim seni ben.
Oğlum 7 canım kaldı. Abi gittikçe de düşüyorum ha.
Dur iyileştirmeye geleyim.
Hadi son bidon koydum artık.
Eray!
Gel. Araca binin diyor lan.
Yardım edin.
Araca bindim.
Öldüm. <laughs>
Abi bak bak bindik. Öldü mü cidden?
Evet, yukarıdan atlayayım dedim öyle.
Abi.
Oo. Öldün fakat takım arkadaşların hala kaçabilir. Ölenler Cacam.
<laughs> Abi.
Sağ kalanlar Ellis kendisi olarak, Nick kendisi olarak, Cacan, Rochelle ölü, Eray Çoç.
Eray Koy. Bu niye böyle oldu?
Bilmiyorum. Şu an birinci bölüm bitti ya.
Evet.
Oh.
Ha, istatistiklere göre ölümden sıfır. Hiç ölmemişim.
1 lan. 4 lan o hayvan.
Ha, evet.
Yere düşme senin 4. Ben 3 kere ilk yardım. Kullanılan 5 tane sen hiç kullanmamışsın. Kullanılan adrenalin 1. Sen de 1. Kullanılan de facto hiç kullanmadık. Alarm bomba 2 tane ben kullanılan molotov.
O sen yakın dövüş silahı işte abi sen şey yaptın, oklava şov yaptın.
Ay oklava şov. Öldüren Hunter'lar ben 1 sen 0 öldüren Boomer. Ellis en fazla.
Hepsinde sen yüksek lan.
Smokeling. İşte görüyorsun.
<laughs> Harbi diyorum ya, bir tanesi de ben daha yüksek de hayır birinci hiç olmamışım. Hiç birinci olmamışım.
En az hasar alan Nick. En fazla ben almışım.
Abi ben hepsinde
Cadıyı en fazla rahatsız eden ben. <laughs>
en düşüğüm. Hepsinde en düşüğüm.
Kafadan vuruş %9 ben.
Boşluk abi <laughs> geç ne ya lanet olsun. Geç abi geç.
Bu filmin yapımında toplam 798 adet zombi zarar görmüştür.
Ah be iki tane daha olsaydı keşke.
Bu ne oğlum, sen şey gibi lan.
800.
Bu filmin yapımında ormanlara zarar verilmez falan derler ya zombi.
Aynen aynen abi.
Tam 800 zombi öldürdük bu film için falan diye böyle.
<laughs> Tamam abi. Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz. Yani ikinci
Şimdi mi?
bu absürdü lan. <laughs>
Neyse. Evet arkadaşlar, Left 4 Dead <laughs>
Ama iki ama iki.
Left 4 Dead'in birinci bölümünün ya ölü merkezi dediğimiz birinci bölümünün sonuna geldik.
Dead abi.
Geçiş, son kara festival falan hayvan gibi var. Biz DLC almadığımız için DLC yok.
Aynen abi.
Alırız belki ama DLC ya. Neyse işte.
Yok be. Bir alırız.
Şimdi geçişle 3 bölüm olacak geçiş işte. Geçişte görüşmek üzere diyelim yani. Ne diyeyim.
Aynen. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay. Çok güzel bitirdik lan.